Türkçe.
İsmim ne olsun?
Babamın ismini koyayım bari.
Senden öğreneceğim çok şey var dostum.
Lan yumurtaya can veren Allah'ım, neler yaratıyorsun ya. <laughs> Nasıl bir şey bu ya? Koçum ben de çok iyi anlaşacağız seninle, arkadaş olacağız.
Ne konuda yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım, birlikte büyüyeceğiz.
Ulan kardeşimsin be şu saatten sonra Osman. Helal olsun be sana. Birlikte büyüyeceğiz lan tabi.
Sen de benim kardeşimsin, eyvallah.
Lan neler diyorsun be Osman'ım be.
Lan ne aldın yine?
Kitap.
Kitap mı aldın? Lan yavşak, bir kere de erzak al gel şu eve.
Anlamadığın işlere karışma. Buna ihtiyacı var insan beyninin. Sen yapaysın tabi, anlamazsın.
Çok bileni çok sikerler oğlum.
Akıllı ol, hayatını s**eyim senin.